Söyle bakalım büyücü, ne istiyorsun benden?
Evet Efe, artık büyüdün ve bugün sana çok özel bir güç tanımlayacağım. Bir günlüğüne Kaan Style olma gücü.
Out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope.
Aa, nam, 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 nam. Aa, aa, arkadaşlar ya, bu ne böyle, kapı mı çalıyor? Ya bu hayvan ya, yürü git ya, yürü git ya. Arkadaşlar hayvan gelmiş evimize. Saçma sapan hareketler yapıyor da. Aa, burada bir kitap var. Bu neymiş böyle? Kitap ve tüy. Efe, ben savaşa çıkıyorum. Sana şehri bırakıyorum. Sakın ben yokken yaramazlık yapma. Artık biraz da olsa büyüdün. Şehirde yanlış şeyler olmasına izin verme. Sana güveniyorum. Style ve Efe Berke ailesi okuyorsa bu yazıyı onlara da savaşı kazanmam için videoya like atıp kanala abone olup yorumlara destek style yazmasını söylersen sevinirim. Sevgili kardeşim, görüşmek üzere, yarın döneceğim. Arkadaşlar abim savaşı çıkmış ben siz ya. Ama artık savaşlara benimle gitmiyor pek fazla. Çünkü biliyorsunuz ki ben de artık şehire bakıyorum yani. Şehrin düzenli olması da... Aa arkadaşlar kapıda da Umut varmış. Umut ne yapıyorsun burada?
Kanka ne yapayım vallahi ya. Ben de işte geldim senin yanına. Bugün seni yani büyücü çağırdı. Bununla ilgili seni yanına çağırmamı istedi yani. Ben de seni çağırdım kanka. Gelecek misin?
Ha tamam gelirim. Gel hadi bakalım gidelim yani. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Büyücü beni çağırmış. Acaba ne diyecek büyücü bana? Arkadaşlar vallahi ben de meraklandım. Acaba büyücü bana ne diyecek? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bakalım yani. Gidelim şimdi büyücünün yanına. Arkadaşlar bayağı heyecanlandım ya. Of of, hadi bakalım. Büyücü yok burada. Büyücü neredesin?
Evet Efe, artık büyüdün ve bugün sana çok özel bir güç tanımlayacağım. Bir günlüğüne Kaan Style olma gücü.
Ne? Kaan Style'la mı olacağım? Yani ben abim mi olacağım? Oha arkadaşlar duydunuz mu ya büyücünün dediğini? Beni abim yapacakmış. Peki neden bunu yapacaksın ki? Abim mi istedi? Ne oldu yani?
Yani kısmen abin istemiş olabilir. Fakat şöyle bir şey var. Kaan Style'ın yükünü ve onun işte hani böyle onun gibi artık düşünmen için, biraz da olgunlaşman için ben de senin bunu olmanı istiyorum yani. O yüzden sana şimdi bir iksir hazırladım. Bunu yapman lazım ama önce bir parkur var. O parkur geçmen lazım Efe. Bunu tabii ki de Kaan Style bedeninle geçeceksin. İksirin sandıkta Efe. Hadi bakalım git o iksiri iç ve sonra parkur yap.
Tamam teşekkür ederim büyücü. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi iksirimizi içelim. Vallahi çok heyecanlandım ya. Umut kanka. Vallahi şimdi çok heyecanlandım. Hadi bakalım içelim. Lan. Aa, bir şeyler oluyor. Aa.
Ah arkadaşlar vallahi nasıl geldim bilmiyorum ama bir şey oldu, buraya ışınlandım yani. Bakayım. Vay be. Arkadaşlar herhalde parkur burası. Elimize kılıcımızı alalım. Hop hop hop. Allah. Arkadaşlar. Ne zamandır ben de parkur yapmıyorum. Bir de arkadaşlar ben küçük bedenime alışmışım. Abimin biraz bedeni zor geliyor. Hop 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 hop. Ah. Hop. Tamam arkadaşlar buraya geçtik vallahi ya. Hop. Ah. Arkadaşlar nasıl yapacağım hiç bilmiyorum ya vallahi. Of çok zor olacak bu. Gerçekten en sevmediğim parkurlardan birisi şu böyle merdivenli olan parkurlar arkadaşlar ya. Hop. Ah. Hop. Arkadaşlar biz buraya nasıl çıkacağız? Oo, style gücü. Arkadaşlar ya büyücü çok hızlı özel gücümü kullandım diye şuraya ışınlandırdım kendimi. Hop. Allah vallahi oradan düşseydik ağlardım. Oha arkadaşlar nereye geldik? Oha. Karşıda bir şeyler var. Niye burada iki yol var ki? Büyücü niye burada iki yol var?
Çünkü Efe sağdan veya soldan gideceksin ama ikisinden birisinde bir blok yok olacak ve sen yere düşeceksin, tekrardan başlayacaksın. Bakalım doğruyu seçebilecek misin ha?
Arkadaşlar ya sizce sağdan mı gideyim soldan mı gideyim? Oturdum arkadaşlar buraya yani. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Hemen yorumlarınıza göre hareket edeceğim yani. Sağdan mı gidelim soldan mı gidelim arkadaşlar? Sizlerin dediklerine bakacağım. Bekliyorum arkadaşlar, hemen yorumları yazın yani. Acaba sağdan mı gitsem? Soldan mı gitsem ya? Of of. Arkadaşlar hissettiğime göre herkes sağdan git demiş. Ama arkadaşlar benim de soldan gidesim var. Bilmiyorum valla. Hayır. Arkadaşlar bu sefer ama buraya ışınladı yani, sorun yok. Hop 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 hop. Evet büyücü. Hop. Şimdi bunlarla mı kapışacağım, ne yapacağım? Aslında abimin bedeni iyiydi ama neyse savaşalım bakalım. Allah gel bakalım. İkiniz gelin. Ah arkadaşlar ne kadar da fazla vuruyorlar. Oğlum durun yavaştan. Yavaştan. Aa arkadaşlar tekrardan geldim. Vallahi beni şu yenmişti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seninle şöyle böyle kapışacağım arkadaşlar. Uzaktan uzaktan vuracağım ki bana dokunamasın. Al bakalım sen gittin. Sen gittin. Gel bakalım şimdi sen. Al bakalım. Ama beni de öldünüz değil mi 2v1? Arkadaşlar vallahi böyle yapmam lazım. Çünkü üstünde set met yok yani. Oğlum dur vurma lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ayrımcı ulan. Hep Azer bunun yüzünden arkadaşlar şöyle uzaktan uzaktan dokunma bana, dokunma, aferin sen de git, gel bakalım sen şimdi. Arkadaşlar valla gelme oğlum, gelme gelme, bak gelme arkadaşlar, böyle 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 vuracağım yani, çünkü baya fazla geliyor. Gelme oğlum, lan gelmesene.
Hah aferin. Arkadaşlar vallahi yine yaklaştı. Çok sıkıntı çıkıyor yaklaştıklarında ya. Öl artık ha. Arkadaşlar şimdi sıra buna geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle ölecek arkadaşlar. Ölmedi ya. Arkadaşlar herhalde buraya tekrar taşınır. Biz seninle kapışalım ha. Gel bakalım. Al sana. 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 Sen de öldün. Gel lan. Sen de gel. Sen de gel. Arkadaşlar valla bununla kapışacağız. Lan oh. Büyücü yendim hepsini. Artık görev tamam yani. Kendi halime dönebilir miyim? Aa, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar kendi halime döndüm yani sonunda. Allah'ıma şükürler olsun ki. Aa! Arkadaşlar sonunda kendi halime döndüm yani. Gerçekten Efe halimi özlemişim ya. Ben kendi halimde daha yakışıklıyım Allah abimden. Neyse ki arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Aslında abimin bedeni iyiydi ama neyse savaşalım bakalım. Al lan. Gel bakalım. İkiniz gelin. Ah arkadaşlar ne kadar da fazla vuruyorlar. Oğlum durun yavaştan. Yavaştan. Aa, arkadaşlar tekrardan geldim. Vallahi beni şu yenmişti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seninle şöyle böyle kapışacağım arkadaşlar. Uzaktan uzaktan vuracağım ki bana dokunamasın. Hadi bakalım sen gittin. Sen gittin. Gel bakalım şimdi sen. Al bakalım. O zaman beni dövdünüz değil mi 2v1? Arkadaşlar vallahi böyle yapmam lazım. Çünkü üstümde set met yok yani. Oğlum dur vurma lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ayrımcı ulan. Hep Azel bunun yüzünden arkadaşlar şöyle uzaktan uzaktan. Dokunma bana. Dokunma, aferin sen de git. Gel bakalım sen şimdi. Arkadaşlar vallahi gelme oğlum. Gelme. Gelme. Bak gelme arkadaşlar böyle böyle. Böyle böyle vuracağım yani. Çünkü baya fazla geliyor. Gelme oğlum. Lan gelmesene. Heh aferin. Arkadaşlar vallahi yine yaklaştı. Çok sıkıntı çıkıyor yaklaştıklarında ya. Öl artık ha. Arkadaşlar şimdi sıra buna geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle ölecek arkadaşlar. Ölmedi ya arkadaşlar. Herhalde buraya tekrar taşınır. Biz seninle kapışalım ha. Gel bakalım. Al sana. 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 Sen de öldün. Gel lan. Sen de gel. Sen de gel. Arkadaşlar valla bununla kapışacağız. Lan oh. Büyücü yendim hepsini. Artık görev tamam yani. Kendi halime dönebilir miyim? Aa, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar kendi halime döndüm yani sonunda. Allah'ıma şükürler olsun ki.
Aa! Arkadaşlar sonunda kendi halime döndüm yani. Gerçekten Efe halimi özlemişim ya. Ben kendi halimle daha yakışıklıyım Allah abimden. Neyse ki arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Video beğendiyseniz sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, hepinizi seviyorum. Hepinizi tanıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Aslında abimin bedeni iyiydi ama neyse savaşalım bakalım. Al lan. Gel bakalım. İkiniz gelin. Ah arkadaşlar ne kadar da fazla vuruyorlar. Oğlum durun yavaş lan. Yavaş lan. Aa, arkadaşlar tekrardan geldim. Vallahi beni şu yenmişti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seninle şöyle böyle kapışacağım arkadaşlar. Uzaktan uzaktan vuracağım ki bana dokunamasın. Hadi bakalım sen gittin. Sen gittin. Gel bakalım şimdi sen. Al bakalım. O zaman beni dövdünüz değil mi 2v1? Arkadaşlar vallahi böyle yapmam lazım. Çünkü üstümde set met yok yani. Oğlum dur vurma lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ayrımcı ulan. Hep Azel bunun yüzünden arkadaşlar şöyle uzaktan uzaktan dokunma bana, dokunma, aferin sen de git, gel bakalım sen şimdi. Arkadaşlar valla gelme oğlum, gelme gelme, bak gelme arkadaşlar, böyle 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 vuracağım yani, çünkü baya fazla geliyor, gelme oğlum, lan gelmesene. Heh aferin arkadaşlar, vallahi yine yaklaştı, çok sıkıntı çıkıyor yaklaştıklarında ya. Öl artık ha. Arkadaşlar şimdi sıra buna geldi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Büyük ihtimalle ölecek arkadaşlar. Ölmedi ya arkadaşlar, herhalde buraya tekrar taşınır. Biz seninle kapışalım ha. Gel bakalım. Al sana, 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 al sana. Sen de öldün. Gel lan. Sen de gel. Sen de gel. Arkadaşlar valla bununla kapışacağız. Lan oh. Büyücü yendim hepsini. Artık görev tamam yani. Kendi halime dönebilir miyim? Aa, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar kendi halime döndüm yani sonunda.